Ne yapıyoruz? Photoshop'la değiştirdiğimiz arka planlarımızı hareketlendiriyoruz. İlk önce videodan bir kareyi Photoshop'ta açıyoruz. Biraz genişletiyoruz, sonra biraz daha genişletiyoruz. Soldaki ağacı daha ihtişamlı bir ağaçla değiştiriyoruz. Sağdaki duvarı kaldırıyoruz, alta göl ekliyoruz. Suyun içine de birkaç ördek koyduktan sonra boşluğumuza ateş ekliyoruz. Hareketlendireceğimiz görselimiz hazır. Görselimizi herhangi bir yapay zeka uygulamasına yüklüyoruz. Burada statik duran objelerin hareketlenmesini sağlıyoruz. Kling ve Runway'i denedik. Oluşan videoları kendi videolarımızla birleştiriyoruz. Hareketlendirdiğimiz videoda kamera hareketi varsa trackleyerek iki görüntünün üst üste gelmesini sağlıyoruz. Siz de videolarınıza hareketli fonlar ekleyerek eğlenceli videolar oluşturabilirsiniz.